Bu gerçek mi bu?
Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ha, sen ne yaptın?
Anne!
Abla ve kardeşi damat beyle yalnız bırakalım.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun anne?
Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Nasıl evlenirsin onunla? Böyle gizli saklı bizi kandırıp nasıl evlenirsin onunla?
Ablacığım. Ablam. Tebrik etsene. Hadi. Mutluluklar dile bana. Hadi. Hadi bir şey söyle. Tebrik ederim Ceren de. Mutluluklar de. Mutluluklar dile.
Hey!
Bak kocacığım, bak. Bizi tebriğe gelmişler, görüyor musun? Kaldır kafanı bak.
Dokunma ona!
Tebrik etmeye gelmişler bizi. Hadi aşkım. Bak onlara bir şey söyle. Kaldır kafanı bak. Bak onlara.
Ona dokunma dedim!
O benim kocam. İstediğim gibi dokunurum, sen de buna karışamazsın.
Bırak, kafası yerinde değil, bırak.
Ona dokunma!
Kafası yerinde değil diyorum, bırak yürü. Tamam.
Ona dokunma!
Tamam ya.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Bir çeyrek takmayacak mısınız? Allah'ın belaları. Allah'ın belaları!
Cemre!
Kız dur bağırma. Dikeceksin cadı karıyı tepemize.
Sen karışma, git müştemilata.
Gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz.
Çek ellerini kızımın üstünden.
Beni bırak. Çık yukarı, küçük kızına bak.
Ne olmuş? Ne olmuş kıza? Nesine bakacakmış?
Ne olmuş kızım söylesene, neye bakacakmışız?
Çık yukarı. Ne diyorum bak, çık yukarı.
Ceren!
Ceren. Kızım. Kızım sen ne yaptın?
Oğlum benden izinsiz uçağı alıp gidiyor. İhale yakıp dönüyoruz. Helikopterle dönmesem hala yoldayım. Bana gakkok deme. O serseri eve döndü mü? Ne demek lan o? Hanımefendi hepimizi gönderdi demek ne demek? Ben size evin üstünde kuş uçmayacak demedim mi? Siz benim lafımın üstüne laf mı dinliyorsunuz? Siz kimden emir alıyorsunuz ulan? Bütün izinler iptal. Hemen eve dönün, hemen.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Orada ne oluyor Şeniz? Benden habersiz herkesi göndermişsin. Ne oluyor orada? Ne yapıyorsun sen?
Ceren delirtme beni. Delirtme beni. Gel benimle. Çıkar üstündeki şu paçavrayı, gidiyoruz buradan.
Gelinliği çıkarsam ne olacak anne? Hı? Bak. Bak. Evlendim ben. Bitti. Evlendim, görüyor musun?
Yok sen iyi değilsin. Sen kendinde değilsin kızım. Sen iyi değilsin Ceren, gidiyoruz buradan.
Hı. Ceren değil. Ceren Karaçay diyeceksin. Ceren Karaçay diyeceksin.
Ceren seni parçalarım. Seni de, şu üstündeki paçavrayı da, bu cüzdanı da parçalarım. Seni parçalarım.
Al bunu parçala. Bak. Bak anne. Bak bu benim kocam bak. Bu senin damadın bak. Ver. Ver hadi elini öpsün elini. Öp bakalım annemin elini. Hadi aşkım. Hadi sevgilim öp kaynananın elini. Öp. O senin annen. Benim de annem, senin de annen. Öp kaynananın elini hadi. Öpsene.
Bırak beni, bırak. Sen kendinde değilsin. İyi değilsin sen. Kendine gel artık.
Geç kaldınız. Seher Hanım. Pazarlık bitti. Buyurun kızınızın hesap cüzdanı. Siz zaten buraya bunun için gelmemiş miydiniz? Biz de kızınızı aldık, gitti.